Arkadaşlar bugün ee, Papa Pizza oynuyoruz Roblox'ta. Bu arada ikinci Roblox yani Roblox kanalı açacağım. Oraya da gidip abone olabilirsiniz. Açıklamaya koyacağım. Ya da e, gidip şey yapabilirsiniz, yani oradan bakabilirsiniz. Yani koyacağım bir taraflara, yani görürsünüz. Atacağım yani. Orada da böyle Roblox oyunları gelecek. Çok yavaş. Roblox kanalında açacağım yakında. Hoppa hop. Anam. Heh, tamam, son anda işte bu. Amacım oyunu bitirmek. Zaten bitirdim oyunu daha önceden. Bir daha videoda bitirmek istiyorum. Seni görebiliyorum.
Ne yapacağımı biliyorum.
Ben niye göremiyorum ya? Burada ne olacaktı hatırla. Aha abi çok korkunç bu ya.
Fırçamızı yapıştırıyoruz. Ancak işimiz bitmedi. Buna lazım.
Ya git.
O işi boyayla
Ah, son anda oğlum ödüm patladı be.
yerleştiriyoruz. Çok harika görünüyor. Yaratıcı olma zamanı geldi. Şimdi kendi şaheserimi
Oğlum farklı nasıl yapacağız?
çizeceğim. O anne benimle gurur duyardı. Şuraya da birkaç yaprak ekleyeceğim. Şuna bakın. Çok iyi değil mi?
Son yeri de hilesiyle yapalım. Çok iyi şu an ya. Zaten oyun çok kısa arkadaşlar. Kolaylıkla bitirebilirim diye düşünüyorum. Yani video bile çok kısa olabilir. Daha bir dakikada buraya geldiysek.
Ne yapıyorsun bakayım?
Dom geliyor. Oğlum, bu ne oğlum, çok korkunç ya. Ne saklanıyor lan benden?
Sana yardım edebilirim.
Örümcek ağına dokunma. Tamam.
Herhalde sanırım temizlik yapmak içindir.
Şöyle. Hop hop. Oğlum son anda öldüm ya.
Onu hiç görmemiştim ya. Pekala öyle olsun. Şimdi farklı bir çekmece deneyelim.
Tamam şimdi geliyorum.
Sanırım bu işimize yarayabilir.
Aynen bu şekilde hızlı bir şekilde gidiyorum. Oğlum. Tamam o zaman öyle hayvan gibi zıplamayacağız. Gibi değil mi? Bekle. Pat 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 pat. Pat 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 geçtim.
Aa, bu benim tutkal tabancam. Aa, bak şimdi ne yapacağım.
Burası hiç denemedim bu arada. Hiç basmadım tabelaya. Ne olacağını da bilmiyorum. Oyunun kaç iki birinci bu ikinciye olacak bitirişim. Ve bunun ne olduğunu bilmiyorum, o yüzden basacağım. Onunu sıkıştırıyormuş lan.
Kırmızı rengi kullanıyoruz.
Püf, tipe bak ya. Tamam o zaman. Değmeyeceğiz bu plakalara.
Güzel bir şey yaptın, bravo.
Hop tamam. Çok kolay lan burası. Şimdi burası çok uzun sürüyor.
Ee, ne bekliyoruz?
Lan oğlum çok yamuk atladım.
Daha ihtiyacın var. Aa, tabii ya.
Ah harika. Hadi gidelim. Bana uyar.
Şu şekil.
Sen yumuşacık bir şeysin.
Hop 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 hop.
Sana bir şey
Evet. Çok güzel.
Sen çok tatlısın.
Oğlum dur.
Yok artık. Umarım hoşuna
Şimdi şurası bayağı uzun sürüyor.
Denemek için sabırsızlanıyorum.
Oğlum şu an çok hızlı. Hayır dur düşmeyeyim. Dur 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 dur. Son dakika nane mi yiyelim? Oğlum dur. Hah, tamam çok düşmedim en azından. Şu şekil hop hop hop. O Roblox kanalına da arkadaşlarımla ee, birlikte çekeceğiz. Yani konuşarak çekeceğiz. Öyle diyeyim. Kanalımız ortak değil. Kanal benim olacak. Yani arkadaşlarımla da video gelecek. Merak yani böyle tek çekmeyeceğim. Oğlum dur. Tamam. Yukarı yukarı yukarı. Burada da şey vardı galiba ya. Oğlum dur. O burada. Evet. Burası çok korkunç. Abi. Abi çok korkunç ya. Vallahi. İki gündür falan video atmıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. İki gündür falan video atmıyorum. Onun farkındayım. Girebileceğim mi? Girdim vallahi. Tövbe bismillah. Boru parkuru. Ne yazıyor? Kaçmayı, kaçamayacaksın. Aynen kanka. Bu arada az önceki eleman bir daha çıkacak. Yani toplam üç kere çıkıyor karşımıza. Bu ne? Ha, bu perde gibi bir şey. Hop tamam.
Boyama zamanı başlasın.
Tövbe estağfurullah. Şu arkada. Şurada. Alamıyorum.
Yeni ayakkabılarım harika. Kendime tertemiz.
Niye almadım oğlum? Ha, aldım tamam.
Benim tuvaletin seven kim acaba? İğrenç. Ben boyayacaktım.
Şu şekilde açalım bunu. Tamam. Şimdi bir saat asansör çıkmasını bekleyeceğiz. Asansör gerçekten çok yavaş çıkartıyor. Üstümüzde de bir tane adam var. Get diye.
Hadi artık çık yani. Bir yarım saat geçti, hala da çıkamadık. Resmen. Yani resmen yarım saat geçti. Burası da zor diyebiliyorum. Oğlum evet, zor burası. Ya aslında kolay ama zamanını tutturmak çok zor. Şu şeyden göremiyorum. Hoppa tamam. Ay oğlum nereye attı beni? Sayar mı? Saymadı. Tam giderken. Oğlum bunu nasıl geçiyoruz ya? Bir dakika. Ye oğlum sayarsın değil mi ya? Saymadı. Hop. Oğlum yeter. Ben bir şuraya geçip geliyorum. Ya gerçekten şaka yapmıyorum. on on bir denemede geçtim yani. O çok zor. Şimdi burayı da yapalım. Şurası yani bu parkurlar zaten kolay. Burada ölmem. <laughs> Ya abi dalga geçiyor resmen ya. Aa saymış. Ya geçerim aslında. Dur lan hatta. Dur. Şurada bölelim. Öyle beleşçiliğe konmayacağım. Şöyle gideceğim en başa. Şu şekilde tekrar yapacağım. Tamam. Buradan devam edeceğim. Öyle beleşçiliğe konmayacağım. Nedense öyle bir şey yapmak istedim. Hop. Hop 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 hop. Tamam. Oha oha. İşte bu. Bu ne? Don bu yolda. Bu yol ile öl ziyaret et. Burada lavlı bir tane parkur olacak. Atlayabilecek miyim ben buradan? Tamam atladım. Hop. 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 Lan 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 lan.
Çok şık olmuşsun.
Şu yazı çıkmasa çok daha güzel olacak. Ya bir kere istemiyorum deyince istemiyorum kardeşim yani. İstemiyorum. Ne elli kere bu yol. Buraya çıkıyorum. Sonra buraya oğlum yetişemedim ya. Ya istemiyorum. İstemiyorum işte ya. Hı. Tamam. Hop. Lan oğlum nasıl atlayamadım? Buraya çıkıyorum. Yok. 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 İstemiyorum. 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 Hayır. Hayır ne lan? Bir dakika, yanlış yazmışlar galiba. Hayır yazıyordu. Dur. Çıkış. Burası gerçekten çıkış değil bu arada. Evlerine koş, evlerine koş. Arkamızdan gelecek tekrar. Abi burası da çok korkunç ya. Bak geldi. Abi valla yani ha tamam, hay yazmışlar. Ha ya anladım ben. Tamam, o taraftan geliyor. Hadi zaten oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Tek bu taraf kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Of, son anda kaçtım. Of. Altıma sıçtım ya. Arkamdan bir şey geliyor zannettim. Ve oyun bitti şu an. Ama biraz eğleneceğim. Evet, burada bu neymiş? Sp- onun Speedrun. Ne oluyor? Bakın biz oradaydık. Şu anlık yani. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir durur, durursam iyi olacak. Neyse şimdi şöyle duralım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. O zaman bay bay. Bu arada Roblox kanalıma da abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.